E, bu kupayı e, genel merkezimiz, merkezimiz tarafından altmış ikinci yıl derneğimizin kuruluş yıl dönümünde e, engelli derneklerine katkı sağlayan belediyelere ve belediye başkanlarına verildi. E, biz de o gün başkanımız yoğunluğundan dolayı e, başkanımız adına bu plaketi aldık. E, engelli dostu belediye ve belediye başkanı adına aldık ve başkanımıza takdim ettik. Yoğunluğundan dolayı ancak bugün getirebildik.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gerçi e, plaket her ne kadar engelli dostu belediye dese de bu e, katkıyı sağlamak için bu işe gönül vermiş insanlar lazım. Gülnur ablamız gerçekten e, bu işi gönülden, e, içten yapıyor.
Eksik olmayın.
E, yönetim kurulu aynı şekilde aynı e, fedakarlıkla bu işi yapıyor. Aslında bu ödülün sahibi sizsiniz. Gerçekten samimiyetle, samimiyetle söylüyorum, sizsiniz.
Geri alıyorum. Geri alıyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
E, ben bir kere daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım.
desteklerinizden. Ee, başkanımızın destekleri bizim için çok kıymetli. Ee, ben orada da e, bu konuşmayı gündeme getirdim. Gerçekten ve her zaman da bunu söylüyorum. Tüm isteklerimize anında e, hızlı dönüş yaptı, çözüm buldu. Biz de kendi camiamız adına ve tüm üyelerimiz adına başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım her şey için.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.